Hepinize merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Black Ops yedi çıktı ve şu anda erken erişimle birlikte oynamaya başladık. Dün şöyle ilk oyunum olarak zaten çok az izlendi ama bir tane video attım. Videonun altında inanılmaz yorumlar var abi. Gerçekten çok şaşkınlıklar içerisindeyim. Arkadaşlar buna bir açıklık getirelim. Tamam, Battlefield altı gerçekçi savaş deneyimi veriyor. Black Ops yedi şu anda gerçekçilikten çok çok uzakta. Abi Apex Legends da çok çok uzakta. O zaman niye oynanıyor? Yani isteyen istediğini oynar. Burada işte yok Black Ops yediyi ben güzel buldum veya da benim hoşuma gitti diye senin gelip de benim kanalımda yani saçma sapan yorumlar yapmaya bir hakkın olmuyor. Veya da birisi Black Ops yediyi sevdi diye Black Ops yedi güzel, Battlefield altı kötü demiş olmuyor. Oyunu oynamaya devam ediyor sadece. Black Ops yedi güzel, şu anda oynamaya devam ediyorum. Ben eğlendim. Duvarlardan zıplama mekaniği benim hoşuma gitti. Evet, iki bin on dokuz Modern Warfare bir daha asla gelmeyecek. Ya da Modern Warfare üç ile birlikte bu Urzikistan'da oynadığımız o güzel dönemler asla gelmeyecek ki benim için en iyi zaten Call of Duty oyunu Modern Warfare üç ile birlikte Urzikistan'da oynadığımız oyundu. Hem Rebirth'üm vardı, hem Vondel'im vardı, hem ne bileyim Ashikam vardı vesaire, çok çok eğlenceliydi. Ama gelmeyecek yani. Adamlar bunu sürekli değiştiriyor. Adamlar yenilik diye getirdikleri şeyler oyunu tamamen en baştan değiştiriyor. Yani yenilik anlayışları yeni bir oyun çıkarmak ve her şeyi değiştirmekten geçtiğini düşünüyorlar. Şu anda karşımızda da Black Ops yedi var. Sevmediysen oynamayabilirsin. Çok basit bir denklem ama oynayan kişiye de saygı duyman gerekiyor açıkçası. Tamam, firma gerçekten oyuncuları çok üzdü. Yani yaptığı oyun gerçekten istenilenin çok çok dışında ki bundan haftalar önce gönderiler kısmında da paylaşmıştım size. Gerçekçi bir oyun deneyimi sunacaklarını ve Black Ops yedinin bu işte tavşan kostümü yok, bilmem ne kostümü yok, işte Nicki Minaj'mış vesaireymiş, bunlardan uzak duracağını, daha gerçekçi bir deneyim sunacağını söylemişti. Fakat şu anda gördüğümüz üzere duvarlardan zıplıyoruz Assassin's Creed gibi. Ama ne yapalım, elimizde olan bu yani. Şu anda zaten ben son otuz videomda, kırk videomda Call of Duty'ye sövüyorum. Yani bütün videolarımda Call of Duty'ye sövüyorum açıkçası. Ama sanki dün attığım videoda insanlar ilk defa görenler olmuş sanıyorum. Ben Black Ops yedi çok güzel, işte Call of Duty en sevdiğim oyun, en iyi oyun falan demişçesine. Lan sadece no commentary, yani yorum yapmadığım bir oyun atmışım. Yorum bile yok yani, sessiz sakin bir oyun. Ona bile gelip de sanki ben Battlefield altı kötü demişim gibi yorumlar geliyor. Lan oyunda sesim yok yani. Neyse, gel gelelim. Şu anda on Ekim'de Battlefield altı gelecek. Onu da çok çok merakla bekliyorum. Onun da videolarını kanalımda bulabilirsiniz. Gerçekten çok eğlenerek oynamıştım. O tamamen gerçekçi bir savaş deneyimi sunuyor. Hatta Battlefield üçün devamı gibi olmuş. Battlefield iki bin kırk iki gibi değil. iki bin kırk iki çok fazla oynamıştım ben. Ama Battlefield üçe benzetmişler. O yüzden daha da gerçekçi geliyor insana. Böyle Sundance gibi karakterler yok. Uçup kaçma durumları da yok. Yani çok hoşuna gidiyorsa onu oynarsın. Be- Black Ops yediyi oynamazsın, izlemezsin de. Karşına videosu çıkınca da girip dislike atarsın mesela. Bu seni tatmin eder ama girip de oynayan insanlara laf etmemen gerekiyor. Ki ben hepsini oynayacağım abi. Ben Arc Raiders'ı da bekliyorum. Arc Raiders çıktığı zaman onu da oynayacağım. Battlefield altıyı da oynayacağım. Black Ops yediyi de oynayacağım. Bu benim görevim yani. Benim yapmam gereken bir şey ve ben bunu keyif alarak yapıyorum. Her neyse, sonuç itibariyle Black Ops yediye benim vereceğim, yani epey bir zaman geçirdim. Bir iki üç saat oynadım. Oyunda da yirmi seviyelere çıktım. Şu anda ekranda gördüğünüz üzere zaten normal oynanış videom mevcut. on üzerinden yedi veriyorum. Modern Warfare üçe on üzerinden on veriyordum Urzikistan zamanı.
Modern Warfare iki bin on dokuzda da on üzerinden dokuz veririm ama şu anda karşımızdaki bu Black Ops yedi on üzerinden yedi veya altı buçuk falan yani o civarlarda tutuyorum şu anda. Sadece Call of Duty serisi için konuşacak olursak eğer. Zombi modu gelecek. Zombi modu bu serinin kurtarıcısı olacak diye düşünüyorum ben de. Bununla ilgili birkaç yorum da almıştım yine. Zombi modu geldiği zaman işler değişebilir. Çünkü zaten oyun artık böyle gerçekçilikten çok çok uzakta. Artık bu gerçekçi olması lazım. Aa duvardan zıplıyor. Aa işte kostüme bak falan filan. Bunu düşünme abi. Oyunun mekaniği güzel mi? Güzel. Vuruş hissiyatı iyi mi? İyi. Kendini iyi hissediyor musun? Hissediyorsun. Bitmiştir. O, otur oyun oyununu. Ama bunların birini bile hissetmiyorsan oynamana gerek yok. Başka şeyler oynayabilirsin. Milyon tane oyun var yani. Ya ben burada içerik üretmeye devam edeceğim. Sırf ben oynuyorum diye de öyle bir kitle var ki yani. Oyunu oynuyorum diye sanki ben Battlefield altıyı kötülüyorum anasını satayım. Yani Battlefield altıyı da bekliyorum ki ben. Ben belki senden daha da heyecanla bekliyorum yani. O yüzden çok fazla ortalığı karıştırmaya gerek yok arkadaşlar. Neyi seviyorsanız onu oynayın. Oynayan kişiye de saygı duymanızı istiyorum sizden. Tabii ki eleştiri olması gerekiyor. Eleştiri olmadan kesinlikle bir yere varılmaz. Ama şu anda benim kanalımda bu eleştiriyi yaptığınızda kesinlikle umursamayacaklar. Adamların lan Metaphor denen dünyanın en büyük YouTube kanalı yani neredeyse Warzone için. Adam her gün iki tane üç tane video atıyor. Belki her gün bir tane video atıyor yani. Adam dört aydır video atmayı bıraktı. Bunun gibi bir sürü nice kanallar mevcut. Millet oyunu bıraktı, oynamamaya başladı. Ya bunların yapmış olduğu tepkileri Activision veya da işte ne bileyim Call of Duty ekibi siklemiyorsa, ya bizim burada bir aramızda yok işte Türkler şöyle Türkler böyle falan. Zaten oyunda Türkçe dil desteği bile yok. Senin dediğin şeyi adamlar ne yapacak? Ya umursayan hiçbir tane bile insan olacağını düşünmüyorum. O yüzden boşu boşuna kalp kırmaya gerek yok. Birbiriniz hakkında savup sövmeye gerek yok. E Battlefield altı çıktığı zaman da beraber oynayacağız. Onu da deneyimleyeceğiz. Ya belki daha çok severim. Battle Royale gelecek çünkü. Battle Royale geldiği zaman belki onu daha da fazla severim. Birden kanalım Battlefield kanalına bile dönüşebilir yani. Her neyse söyleyeceklerim bu kadar. Oynamaya devam ediyorum şimdilik. Battlefield gelene kadar oyalayacağını düşünüyorum. Ara ara sizlere gameplay videoları da paylaşmaya devam edeceğim. on Ekim'de Battlefield altı geliyor. Daha sonrasında Arc Raiders gelecek sanıyorum. Kasım'daydı. Onun tarihine bir bakmam lazım. Tam emin değilim. Arc Raiders'ı da çok heyecanla bekliyorum. O da eğlenceli olacaktır. Videoyu beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Sizin görüşleriniz neler çok merak ediyorum. Yorumlar kısmında lütfen birbirinizin kalbini kırmadan paylaşırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hostiles released a skewer. Enemy dog established on your grid.
What are you waiting for? Make your move!
Frag thrown.
You are incoming!
Triggering scout pulse.
Can't believe we lost to a bunch of four oh one Ks.
Keep that up and we'll all be saluting the guild.